Merhabalar, ismim Efe Can Gürcan, Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Bölümü Başkanıyım. Bölümümüzün en ayırt edici özelliklerinden bir tanesi öğrenci merkezli olması ve öğrenci merkezli olmasının yanında mesleki pratiğe ağırlık vermesi. Ve bu yönde aslında yüksek nitelikli bir program içeriğine sahibiz. Uluslararası karşılaştırmalı siyaset, uluslararası ilişkiler, siyaset felsefesi, siyasal ekonomi gibi siyaset biliminin bütün alanlarını kucaklayan, içeren bir zengin bir programa sahibiz. Son derece nitelikli bir lisans programına sahibiz. Uluslararası ilişkiler, siyaset felsefesi, siyasal ekonomi ve kamu yönetimi gibi siyaset biliminin bütün alanlarını kucaklayan dersler sunuyoruz. Öğrencilerin bireysel kariyer gelişimlerine yönelik kalabalık olmayan akıllı sınıflar tasarlıyoruz programlarımızda. Hoca kalitemizi en üst seviyede tutuyoruz. Kuzey Amerika, Avrupa ve Türkiye'nin en seçkin kurumlarından, üniversitelerinden hocalarımız var ve bu hocalarımız öğrencilerimize uluslararası bir perspektif aşılıyorlar. Dahası kamu yönetimi derslerimiz kamu yönetiminin en tepesinde yer alan, görev almış olan deneyimli hocalarımız tarafından veriliyor. Kariyer gelişimini birebir eğitimin de ötesine taşıyarak öğrencilerimizi staja ve gönüllülüğe teşvik ediyoruz. Örneğin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde staj görevinde bulunan öğrencilerimiz var. Aynı zamanda bazı öğrencilerimiz de Birleşmiş Milletler'de çeşitli liderlik görevleri üstlenmiştir. Mezunlarımız kamu sektörleri ve akademideki iş imkanlarının yanı sıra aynı zamanda da özel sektörde yönetici pozisyonlarına da yükselme imkanı kazanırlar ve bunları kazanmada biz öğrencilerimize stratejik ve entelektüel bütün gerekli donanımları sağlıyoruz. Sevgili öğrenciler, şimdiden hepinize başarılar diliyorum ve umuyorum ki önümüzdeki dönemlerde sizlerle yüz yüze tanışma fırsatı da yakalayacağız.